Selam dostum, dokuz sınıf arkadaşım, hoş geldin. Konularımıza sıvılar ve özellikleriyle devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde buharlaşma hızını ve buhar basıncını sana ayrıntılı biçimde göstereceğim. Özellikle buharlaşma hızında yedi tane faktör var. Bu faktörü aynı anda öğrenmek çok zor. Güzel bir hikayeyle senin oradaki etkilerin hepsini kafana yatıracağım. Fazla vakit kaybetmeyelim, dersimize başlayalım. Daha önceki dersimizde neden bahsetmiştik? Katılardan bahsetmiştik. Yani katıların özelliklerinden bahsetmiştik girişte. Şimdi sıvıların özelliklerinden tek tek bahsedelim. Tanecikler arası boşluk. Katılarda yok denecek kadar azdı, sıvılarda fazla. E, yoğunluk katılarda fazlaydı. O zaman sıvılarda ne olacak? Genellikle katılardan daha düşük olacak. Düzensizlik, katılar çok düzenliydi. E, sıvılar biraz daha düzensizdir. Gazlar da en düzensizdir. Taneciklerin hareketine gelirsek katılarda titreşim hareketi var. Sıvılarda titreşim öteleme hareketi var. Katılarda bak dikkat et, belirli bir şekil var ancak sıvılarda belirli bir şekil yoktur. Bulunduğu kabın şeklini alıyor. Belirli hacim ikisinde de var. E, sıkıştırılabilmek, katılar sıkıştırılamıyor. E, sıvılarda zaten sıkıştırılamıyor. Enerji, katıda taneciklerin hareketi çok yavaş olduğu için enerji çok az. E, sıvılarda taneciklerin hareketleri fazla olduğu için enerji biraz daha nedir? Fazladır. Evet dostum, gelelim şimdi buharlaşmaya. Nedir buharlaşma? Buharlaşma sıvının yüzeyindeki yüksek kinetik enerjili sıvı moleküllerinin her sıcaklıkta sıvıdan gaz hale geçmesine biz buharlaşma diyoruz. Şuradan da bir tekrar okuyalım. Bak, sıvının yüzeyindeki yüksek kinetik enerjili sıvı moleküllerinin her sıcaklıkta gaz hale geçmesine buharlaşma denilir. Buharlaşma endotermik bir olaydır. Endotermik neydi? Isı alarak gerçekleşen. Isı alınıyor ve buharlaşma meydana geliyor. İşte bu endotermik olay olduğuna şunlar delil. Denizden çıkılınca üşüme oluyor. E kolonya dökülünce serinliyoruz. O zaman bunlar bunun hepsini endotermik olduğunu gösteriyor. Kesilen karpuzun güneşte soğuması işte buharlaşmanın endotermik olmasıyla ilgilidir. Şimdi bizim daha çok uğraşacağımız şey aslında buharlaşma hızıdır. Birim zamanda buharlaşan molekül sayısına biz buharlaşma hızı diyoruz. Buharlaşma hızını etkilenen faktörlere bir bakalım. Bak kaç taneymiş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane etkimiz var. Bu yedi etkiyi aynı anda öğrenmek zor. Ha, biz bununla ilgili bir hikaye anlatacağız. Saraydan kız kaçırma diye senin aklında kalacak. Ama ben tekrar şurada buharlaşmanın ne olduğunu sana tekrar göstereyim. Bak, sıvının yüzeyindeki şu sıvı moleküllerinin gaz hale geçmesi ne oluyor? Buharlaşma oluyor. E ne kadar çok çıkarsa işte buharlaşma o kadar fazla diyoruz. Birim zamanda yukarıya çıkan gaz sayısı fazlaysa buharlaşma fazla diyoruz. Şimdi bunu güzel bir hikayeyle anlatalım, pekiştirelim dostum. Evet, geldik hikayemize. Şimdi hikayemizin kahramanlarından bahsedelim. Hikayemizin kahramanı Kenan. Evet, Kenan e, padişahın ya da kralın kızı Leyla var. Evet, kral var. Kral İsmail var. Birkaç tane de arkadaşımız var. Onları da hikayeyi anlatırken söyleyeceğim. Şimdi Kenan arkadaşlar fakir bir değirmencinin kaslı oğlu. Hayal edin, yakışıklı, uzun boylu bir arkadaş. E, Leyla da kralın kızı. Kralın kızı bir gün böyle e, arabasıyla, dört çeker arabasıyla ormana gezmeye gitmiş. Sene tabii bin dört yüz arkadaşlar. Sene bin dört yüz. Kralın kızı dört çeker arabasıyla şöyle e, ormana doğru gitmiş. Tabii dört çeker deyince dört attan oluşan bir at arabasından bahsediyoruz. Şöyle gezerken e, Kenan arabada Leyla'yı görmüş. Leyla da Kenan'ı görmüş. Bunlar birbirine aşık olmuş. E, Kenan gitmiş kraldan Leyla'yı istemiş ama Leyla'yı Kenan'a vermemişler. Fakat Kenan vazgeçmiyor. Yine gitmiş, yine istemiş, yine vermemişler. Leyla demiş bu iş böyle olmayacak. Kenan sen beni gel kaçır demiş saraydan demiş. Ondan sonra bir gün saat böyle üç gibi, gece dört gibi Kenan eline merdiveni almış. Koşa koşa gitmiş surlara doğru, koymuş merdiveni. Leyla yukarıda bekliyor. Gel Kenan'ım gel beni kaçır diyor. Kenan yukarı doğru çıkarken oradaki kralın, Kral İsmail'in adamları geliyor. Kim geliyor komutan? Mert geliyor. Mert komutan gelmiş adamlarıyla birlikte. Kenan yukarı çıkarken ayaklarından tutmuşlar. Kenan'ı aşağı doğru çekmişler. E Kenan'ı aşağı doğru çekmişler. E Kenan yukarı çıkabildi mi? Çıkamadı. Basmışlar Kenan tekmeyi. Kenan cımbırlop yerde sürüne sürüne geri dönmüş. Eli boş gariban ama aşık. Aşık vazgeçer mi? Aşık inatçı olur. Vazgeçmez. Sonra tekrar denemeye başlamış. Yukarı doğru çıkıyor. Bu sefer Kenan'ın kızı kaçıramadığını gören bunun bir çılgın arkadaşı var, Kemal. Bu Kemal de gelmiş, ben de demiş sana bir yardım edeyim. Kenan yukarı çıkarken vermiş ayağının altından alevi, vermiş ayağının altından alevi. Isınınca, alevleri görünce Kenan fırlamış yukarıya doğru. Hızlıca çıkmaya başlamış. Gidiyor kıza doğru, Leyla'ya doğru gidiyor. Tam böyle yukarı çıktı, elini uzatacak Leyla'ya. Padişahın kırk sekiz numara ayakkabısı Kenan'ın burnunun üzerinde patlamış. Yani yukarıdan aşağı doğru tekmeyi basmış. Kenan gariban cımbırlop aşağıya tekrar düşmüş. E, vazgeçer mi aşık Kenan? Vazgeçmez. Yine tekrar denemeye başlamış. Yukarı çıkmış çıkmış. Çıkarken tam böyle yine kral buranın, yani Leyla'nın arkasında duruyormuş. Kenan'ın üzerine doğru bir kaya tuzu bırakmış, böyle ağır bir kaya tuzunu bırakmış. E, Kenan kaya tuzuyla birlikte ne olmuş? Aşağı doğru düşmüş. Yani ne olmuş? Kaya tuzu Kenan'ı aşağı doğru çekmiş. E, yukarı çıkabildi mi? Gariban Kenan yine çıkamadı. Ama aşık Kenan vazgeçer mi? Vazgeçmez dostum. Sonra tekrar denemeye başlıyor. Sonra şöyle bir düşün bakalım. Saray büyükmüş. Büyük bir saraydan mı kızı kaçırmak kolaydır? Küçük bir saraydan mı kaçırmak kolaydır? Aklından kesin küçük geçecek ama kesinlikle büyük saraydan kaçırmak daha kolaydır. Çünkü niye? Büyük sarayın kontrolü zordur. Kenan hemen bir köşeden yukarı doğru sıvışmaya başlar. Yukarı doğru çıkmaya başlar. Onun için büyük saraydan kaçırmak daha kolaydır. E şimdi Kenan yukarı çıkarken alttan da bir rüzgar esmiş. E alttan rüzgar esince ne olur dostum? Kenan biraz daha yukarıya hızlı çıkmaya başlar. Yani Leyla'ya doğru biraz daha hızlı gitmeye başlar. Ancak Kenan yukarıya doğru çıkarken ya hava biraz nemliymiş böyle, nemli. Hava nemli olursa, nemli olanlar bilir ne olur? Terler.
Kenan'ın elleri terlemiş. Zaten heyecanlı, ayaklar terlemiş. Bu sefer terlediği için ne olacaktır? Hızlı çıkamayacaktır. Kaymaya başlayacaktır. Yani yavaş çıkacaktır. Bak nem arttıkça ne olacaktır? Yavaşlayacaktır Kenan. Yani Leyla'ya doğru hızlı gidemeyecektir. Şimdi dostum bu anlattıklarımızı gelelim şöyle oradaki etkeden faktörlere bir uygulayalım. Evet geldik bak buraya şimdi. Buharlaşma hızına etkeden faktörler. Bak çekim kuvvetleri demişiz. Şimdi anlattığımız hikayeyi bir düşünelim dostum. E, Kenan yukarı doğru çıkıyordu. E, orada Kenan'ı komutan ve oradaki askerler aşağı doğru çekmişti. Yukarı çıkabilir mi? Çıkamaz. Çekim kuvvetlerinden kastımız eğer ki sıvılar birbirlerini aşağı doğru çekerse o zaman buradaki sıvılar yukarıya çıkamaz. Demek ki çekim kuvvetleri artınca buharlaşma hızı ne oluyormuş? Azalıyormuş. Yani Kenan'ın kız kaçırma hızı ne oldu? Azaldı. E Kemal geldi. Kenan'ın ayaklarının altına verdi alevi, verdi alevi. Yani sıcaklık arttıkça buharlaşma ne oluyor? Hızlanıyor. E dış basınca gelelim. Tam Kenan yukarı çıktı. Elini kıza uzatmıştı. Padişahın kırk sekiz numara ayakkabısı yukarıdan aşağı doğru Kenan'a bir baskı yapmıştı. E yukarıdan aşağı doğru gelen baskı bunların ne olur? Yukarı çıkmasını engeller. Demek ki dış basınç arttıkça buharlaşmanın hızı ne olacak? Azalacak. Gelelim safsızlığa. Tam yukarı çıkıyordu. Hani tekmeyi yedi ya. Tekrar deniyor. Tam yukarı çıkıyordu Kenan. E ne yaptı bu e, Kral İsmail? Elinde bir kaya tuzu varmış. Büyük kaya tuzunu yukarıdan aşağı doğru bıraktı. Kenan da o kaya tuzuyla birlikte aşağı doğru düştü. İşte o da safsızlıktır. Yani oradaki tuzdur. Sıvıda, sıvıda çözünen bir tuz. Böyle katı eklediğimiz zaman o tuz şuradaki sıvı taneciklerinin, sıvı moleküllerinin arasına girip onu aşağıya doğru çekecektir. Ve onların yukarıya çıkmasını engelleyecektir. Aynı kaya tuzunun Kenan'ın üzerine düşmesi gibi. Demek ki safsızlık artınca buharlaşma hızı ne oluyormuş? Azalıyormuş dostum. Gelelim yüzey alanına. E, yüzey alanı arttıkça, e, saray büyüdükçe kızı kaçırmak neydi? Kolaydı. İşte yüzey alanı arttıkça, geniş bir kap kullandıkça o zaman ne olacaktır? Buharlaşma hızı artacaktır. Gelelim rüzgara. E, rüzgar ne yaptı? Kenan'ı yukarı doğru çıkardı. Rüzgar da arkadaşlar şuradaki moleküllerin daha hızlı yukarı çıkmasını sağlar ve böylece rüzgar sayesinde buharlaşma hızı ne olacaktır? Artacaktır. Hava nemliyse yukarılarda zaten nem, buhar fazla olduğu için yukarıya çıkamayacaktır. Ne demiştik? Kenan'ın elleri kayıyor. Nemden dolayı geriye düşüyordu işte. Nem arttıkça buharlaşma hızı ne olacak? Azalacak. Böylece işte arkadaşlar bir hikaye ve bütün buradaki ifadeleri de tek tek halletmiş olduk. İnşallah aklınızdan çıkmayacaktır. Gelelim denge buhar basıncına. Şimdi biz boş bir kaba bir miktar sıvı koyduk. Yani kabı şöyle şurada çizeyim. Kabın ağzını kapatıyoruz tabii daha sonrasında. Su koyduk diyelim. Su molekülleri, su her sıcaklıkta buharlaşacaktır. Sıcaklığı da sabit diyelim. Her sıcaklıkta buharlaşacaktır. Şimdi yukarı doğru buharlar çıkıyor. Bazı enerjisini kaybeden buharlar da geriye doğru dönüyor. Öyle bir an gelecek ki yukarı çıkanların sayısıyla aşağı inenlerin sayısı eşitlenecek ve buradaki buhar sayısı sabitlenecektir. İşte o anda o buharların yaptığı basınca biz denge buhar basıncı diyoruz. Ben şu an böyle bir anlattım, giriş yaptım ama tekrar da şuradan bir okuyayım. Boş bir kaba bir miktar sıvı koyup ağzı kapatılırsa sıvılar her sıcaklıkta buharlaştığından bir miktar sıvı buhara dönüşür. Oradaki buharların evet ortama yaptığı basınca buhar basıncı denilir. Bir müddet sonra buharlaşan sıvı molekülleri, bak burası önemli, sayısı ile yoğuşan geriye dönen sıvı molekülleri, gaz molekülleri sayısı eşit olur. Bu durumdaki işte o andaki buhar basıncına biz ne diyoruz? Denge buhar basıncı diyoruz. Yani şu anda şuradaki buharlar sabitlenince buharın yaptığı basınca biz buhar basıncı diyoruz. Şimdi buhar basıncında buharlaşmadaki gibi çok etki yok. Öncelikle şunu bir halledelim. Buhar basıncı nelere bağlıdır? Nelere bağlı değildir? Bak bir kere nelere bağlı değille başladım ben. Kab hacmine bağlı değil. Kabın şekline, dar olması, geniş olması bunlara bağlı değil. Yani yüzey alanına bağlı değil. Sıvının miktarına bağlı değil. Dış basınca bağlı değil. Üç tane etkiye bağlı. Bak dostum. Çekim kuvvetleri, yani çekim kuvvetlerinden kastımız aslında cins. E, sıcaklık, bir de safsızlık. Safsızlıktan kastımız böyle tuz, şeker gibi suyun içinde ya da sıvının içinde çözdüğümüz maddelerden bahsediyoruz. Çözmediklerimizden bahsetmiyoruz ya da uçucu olan katılar vardır, onlardan bahsetmiyoruz. Safsızlıktan kastımız uçucu olmayan katı çözmek. Şimdi ben bunları tek tek sana göstereyim. Çekim kuvvetleri artarsa, ya çekim kuvvetleri artarsa şuradaki buhar sayısı ne olur? Azalır. E buhar sayısı az olunca o zaman buhar basıncı ne olacak? Azalacak. E hocam sıcaklık artınca, e sıcaklık artınca burada buharlaşma fazla olacağı için buradaki buhar artacak ve böylece e, burada denge buhar basıncı artacak. Safsızlık artınca, yani biz bunun içine tuz ekleyip çözersek ne olacak? O oradaki tuz tanecikleri su taneciklerinin arasına girip yeni kuvvetli çekimler oluşturacak. Çekimler oluşunca buharlaşma zor olduğundan buradaki buhar sayısı az olacak. Bu yüzden safsızlık artınca da e, buhar basıncı ne olacak? Azalacak dostum. Biz bunu hiç unutmayacağız. Yani buhar basıncı ile ilgili bir soru gelirse buhar basıncını değiştiren etkiler S, Ç, S. Başka bir şey yok bak. S, Ç, S. S yukarı, S yukarı, Ç yukarı. Yani bu yukarı artarsa demek. E şimdi bak bu sıcaklık, bu sıcaklık artarsa arttı. E bu çekim kuvveti. E çekim kuvveti artarsa aşağı doğru çekildi. Buhar basınç yapamadı. Bak azaldı. E safsızlık, tuz ekledin, şeker ekledin, çözdün. O zaman onda da azaldı. Yani S, Ç, S'yi hiç unutma bak. Burayı aklında tut, bu şekilde yazabilirsin. Üzerlerine ok koydum. Artarsa demek. E, değişen ifadeler de bunlar bak. Sıcaklık da arttı. Çekim kuvvetinde azaldı. Safsızlıkta ne oldu? Azaldı. Evet, buhar basıncı bu şekilde değişiyor işte. Şimdi buhar basıncı ile ilgili bazı özellikler var. Onları da sana tek tek bahsedeyim. Şimdi buhar basıncında sıcaklık sabit olduğu sürece, unutma bak, sıcaklık sabit olduğu sürece birim hacimdeki buhar sayısı sabittir. Zaten buhar basıncı değişmiyorsa birim hacimdeki buhar sayısı değişmiyordur. Bunu buraya bir yere not olarak yazabilirsin. Buhar basıncı sabitse birim hacimdeki buhar sayısı sabittir. Onu da sana buradan göstereceğim.
Şimdi dostum bak burada bir pistonlu kap var. Şöyle hareketli bir pistonlu kap var. Piston nerede? A noktasında. Biz bunu hareket ettirebiliyoruz. Şöyle şurada da bir B noktası var. Biz pistonu, bak şurada buharlar var. Pistonu aşağı doğru itip B noktasına geliyor, getiriyoruz. Diyorlar ki buhar basıncı ne olur? Bak bu çok çıkar. Şimdi sen böyle bir soru gelse şunu yapacaksın dostum. Hemen S, Ç, S'yi yazacaksın. S neydi birinci S? Sıcaklık. E sıcaklık sabit hocam. Çiz üzerine. E Ç de çekim kuvveti cins demektir. E cins de sabit hocam. Saf su değişti mi? Değişmedi. Bak onu da çizdim. E safsızlık, içine tuz ekledim mi? Şeker ekledim mi? Yani saflık da sabit. İçine bir şey eklemedim. Safsızlık eklemedim. O da yok. Demek ki bunların üçü de sabitse burada buhar basıncı ne olacak? Sabit olacak. Birçok öğrenci şöyle diyecektir. Hocam pistonu yukarıdan aşağı ittik. İşte buharlar sıkıştı. Buhar basıncı arttı. Hayır. Bak ne oluyor dostum. Şimdi burada sen pistonu aşağı doğru itince H iki O gazlar sıkışıyor. Bu sıkışan H iki O gazlar H iki O sıvıya dönüyor. Ve birim hacimdeki buhar sayısı sabit kalıyor. E hocam yukarıya doğru çeksem ne olur? Dostum yukarıya doğru çeksen bu sefer sıvılar gaza döner. Birim hacimdeki buhar sayısı yine dengelenir. Yine buhar basıncı sabit kalır. Bak bu zaten senin anlayacağın şekilde yazacağım. Bak şimdi bir litrede beş buhar var diyelim. bir litrede beş buhar varsa sen pistonu yukarı doğru çektin. iki litre yaptın. iki litrede on buhar olacaktır. E hocam üç litre yaptım. E üç litrede on beş buhar olacaktır. E hocam dört litre yaptım. E dört litrede bak bir litrede beş buhar varsa dört litrede yirmi buhar vardır. E şimdi bir litrede beş buharın yaptığı basınca sen P dersen iki litrede on buharın yaptığı basınç da P'dir. Bak üç litrede on beşte nedir? P'dir. Hepsinin buhar basıncı P kadardır. Yani bir değer verdim. P dedim. İster onda, ister yirmide, ister kırkta. Bak o şekilde sabit olacak. İşte buhar basıncı sabitse birim hacimdeki buhar sayısı nedir? Sabittir. Şimdi buhar basıncının tabii karşılaştırılması ile ilgili bazı ayrıntılar var. Onları sana tek tek göstereceğim. Ama şunu unutma bak. Piston aşağı itilirse gazlar sıvıya döner. Piston yukarı çıkar, çıkarılırsa, yukarı çekilirse sıvılar gaza döner. Ama buhar basıncı ne olur? Değişmez. Aşağı itildiğinde sıvı sayısı artıyor. Yukarı çekildiğinde gaz sayısı artıyor. Buhar basıncı değişmiyor. Hocam biz buhar basıncını karşılaştırmayı nasıl yapacağız? Dedim ya sana buhar basıncı ile ilgili bütün ayrıntıları vereceğim. Buhar basıncı karşılaştırılırken iki durum vardır. Bir kaynamadan önce belirli sıcaklıkta, bir de kaynama sırasında. Şimdi kaynamadan önce belirli sıcaklıkta sorulursa, ben zaten buraya yazdım. Kaynamadan önce belirli sıcaklıkta buhar basıncı karşılaştırma sorulursa kaynama noktası küçük olanın buhar basıncı daha büyük olur. Genelde buna biz örnek olarak alkolle suyu veriyoruz. Alkolün kaynama noktası yetmiş sekiz derecedir. Suyun kaynama noktası nedir? yüz derecedir. Şimdi şöyle iki tane kap yaptılar. Şu şekilde aynı ortamda olsun fark etmez, aynı farklı da yine biz yazalım. Alkol, su. Sıcaklıkta yirmi derece. İşte sana böyle soracaklar. Diyecekler ki yirmi derece sıcaklıkta, yani kaynamadan önce buradaki alkolle buradaki suyun buhar basıncını karşılaştır diyecekler. Ne dedim ben sana? Eğer bu şekilde bir karşılaştırma sorulursa kaynama noktası küçük olanın Buhar basıncı daha büyük olacak. Yani burada birinci ifadede ne olacak? Alkolün kaynama noktası sudan daha büyük olacak dostum. Ama burada dikkat edeceğin şey ne? Sıvılar farklı olacak. Bazen aynı sıvı olup da kaynama noktası farklı olabiliyor. Onu da kaynama noktasında göstereceğim. Sıvılar farklı olacak dostum, tamam mı? Aynı sıvıların aynı sıcaklıkta kay- e, buhar basıncı aynıdır. Bak hiç unutma. Aynı sıvıların aynı sıcaklıkta buhar basıncı aynıdır. Kaynama noktası farklı olsa bile aynıdır. Aynı sıvıdan bahsediyorum ama. Bu da bir incelik. Gelelim kaynama sırasında. Dostum kaynama ile ilgili bilgileri kaynama noktasında vereceğim ama burada da buhar basıncı ile kaynama noktası alakalı olduğundan sana burada kaynama ve buhar basıncı ile ilgili ilişkileri de söylemek zorundayım. Bir sıvının kaynayabilmesi için buhar basıncının, bak çok önemli, bir sıvının kaynayabilmesi için buhar basıncının dış basınca eşit olması gerekir. Burayı çok iyi okumanı istiyorum. Ve kaynarken buhar basıncı sabittir. Daha sonra kaynamada atasözü gibi söyleyeceğim. Hiç unutma, aklından çıkmasın. Ne kaynarsa kaynasın buhar basıncı sabittir. Şimdi tekrar söylüyoruz. Kaynamanın olabilmesi için buhar basıncının dış basınca eşit olması gerekiyor. O eşitlik olmadan kaynama başlamıyor. Yani kaynarken buhar basıncı karşılaştırma sorulursa ortamın dış basıncı buhar basıncını verir. Dış basıncı karşılaştırmak yeterlidir. Aynı ya da farklı sıvı fark etmez. Şurada epey bir örnek yapacağım. Zaten örneklerden de anlayacaksın. Şimdi A şıkkına gelelim. Bak kaynamadan önce demişim, kaynama sırasında demişim. Sen zaten normal olarak alkolün kaynama noktasını biliyorsun. Normal olarak alkolün kaynama noktası kaç? yetmiş sekiz. Bunu bileceğiz. E, suyun normal kaynama noktası kaç? yüz. Bunları bilmek zorundayız. Evet, verecekler bize. Tamam mı? Ya da vermeseler bile sen alkolü yetmiş sekiz, suyun da bir atmosfer basınçta, yani normal kaynama noktasının yüz olduğunu bileceksin. Şimdi gelelim kaynamadan önce. Ne dedim ben sana yukarıda? Kaynamadan önce sorulursa kaynama noktası küçük olanın e, buhar basıncı büyük oluyordu. İşte kaynamadan önce sorulmuş. E bu alkol, bu su. Alkolün kaynama noktası yetmiş sekiz. E suyun kaynama noktası yüz. O zaman ne olacak? Alkol evet büyük su olacak ya da bir büyük iki yazalım. Ben birinci kap, ikinci kap yazdım özellikle buraya. Kaynama sırasında gelelim dostum bak. Kaynama sırasında dış basınca bakıyoruz. Bunlar şimdi aynı seviyede değil mi? Evet, aynı seviyede. He, sen şimdi dış basıncı unutmuş olabilirsin. Ben sana dış basıncı bir hatırlatayım dostum. Dış basınç deniz seviyesinde en fazladır. Hocam dış basınç dediğimiz atmosfer basıncıdır. E neden oluşuyor hocam o? Atmosfer tabakasının kalınlığından oluşuyor. Ağırlığından oluşuyor. E deniz seviyesinde üzerimizdeki ağırlık çok fazla olduğu için basınç çok fazladır. Yukarılara doğru çıktıkça, yükseklere doğru çıkıldıkça üzerimizdeki katman azalır. Üzerimizdeki katman azaldığı için de üzerimizdeki basınç azalır. Unutma, yukarılara doğru çıktıkça dış basınç azalıyor. Deniz seviyesinde en fazla. Evet. Şimdi gelelim buraya. He, hocam bunların seviyesi aynı. Seviyesi aynı olduğu için bunların üzerindeki basınç bir atmosfer, bunun basıncı üzerindeki bir atmosfer. Yani basıncı atmosfer şeklinde söylüyorum.
İkisinin de üzerine bir atmosfer basınç var. E şimdi kaynarken ne dedi? Bak şurayı tekrar okuyalım. Kaynarken buhar basıncı dış basınca eşit olacak. Eğer bu su kaynıyorsa, eğer bu alkol kaynıyorsa su kaynarken bir atmosfere eşit olacak. E alkol de kaynarken bir atmosfere eşit olacak. O zaman demek ki kaynama sırasında birinin numaranın basıncı iki numaranın basıncına ne olacak? Eşit olacak. Bak birinci kabın basıncı ikinci kabın buhar basıncına eşit olacak. Ne zaman? Kaynama sırasında. Kaynamadan önce sordu. O zaman ne dedik? Alkol büyük su dedik. Yani iki büyük bir oldu. Gelelim B'ye. Bak yükseklik farkı var. Gelelim yirmi derecede alkol var, yirmi derecede su var. Kaynamadan önce demiş. Bak kaynamadan önce. Ya kaynamadan önce yaptığın şey çok basit. Kaynamadan önce alkolün kaynama noktası kaç? yetmiş sekiz. Suyun kaynama noktası kaç? E yüz. O zaman alkol büyük su olacak. İşte kaynamadan önce bir büyük iki. Kaynamadan önce kaynama noktasının tersini alıyorsun. E hocam kaynama sırasında işte kaynama sırasında dış basınca bakıyorsun. Bak şimdi şu su daha aşağılarda, denize daha yakın, alkol de dağ gibi yerlerde. Ha, o zaman ne diyoruz? Suyun üzerindeki basınç deniz seviyesinde olduğu için hadi bir atmosfer olsun. E şuradaki alkolün üzerindeki de sıfır virgül sekiz olsun. Bak şimdi kaynarken buradaki suyun buhar basıncı bire eşit. E, alkolün kaynarken buradaki alkolün kaynarken buhar basıncı sıfır virgül sekize eşit. E o zaman kaynama sırasında buhar basıncı eşittir dış basınç olursa suyun buhar basıncı bir atmosferken evet dostum alkolün buhar basıncı ne olacak? sıfır virgül sekiz. Evet şuraya iki diyelim. O zaman ne olacak? ikinin buhar basıncı birden daha büyük olacak. Özellikle bu şekilde örnekler yapıyorum ki kaynama sırasında ve kaynamadan önce mutlaka karşına çıkar bunlar testlerde. Evet sorularda öğretmenler de sorabilir. Kaynamadan önce gelelim bak burada su su. İkisi de yirmi derece. İkisi de aynı sıvı. Aynı sıvıların aynı sıcaklıkta ne olacak? Buhar basınçları eşit olacak. Bak kaynamadan önce ama bak kaynamadan önce aynı sıvıların aynı sıcaklıkta buhar basınçları eşit olacak. Yüksekliğe bağlı değil. Hocam yükseklik ne zaman etkiliyor? Ne zaman etkiliyor? Kaynarken, dikkat et, kaynarken etkiliyor. Kaynama sırasında biz yüksekliğe bakacağız. Kaynamadan önce evet yirmi derece yirmi derece ikisi de su. İkisinde buhar basıncı nedir? Suyun kaynama noktası yüz olduğu için burada ne yapacağız? Kaynamadan önce bak burası bir eşit iki diyeceğiz. Kaynamadan önce aynı sıvılarda aynı sıcaklıkta buhar basıncı aynıdır. Bunu unutma. Evet gelelim kaynama sırasında. E kaynarken kaynarken ne dedim dostum? Kaynarken dış basınç kadar bak bunun üzerindeki dış basınç bir atmosfer. E kaynarken bunun üzerindeki dış basınç sıfır virgül sekiz atmosfer. Bu kaynarken bire eşit oldu. E bu kaynarken bak sıfır virgül sekize eşit oldu. E o zaman ikideki suyun buhar basıncı birdeki sudan ne olacak? Daha büyük olacak. Yani dostum bize soracaklarsa ya kaynamadan önce ya kaynama sırasında soracaklar. Ben tekrar edeyim. Kaynamadan önce sorarlarsa kaynama noktasının tersini alacağız. O şekilde yazacağız. Zaten bize kaynama noktası verilecek. Tamam mı? He, kaynarken, kaynarken kaynama noktasına falan bakmıyoruz bak. Kaynarken dış basınca bakıyoruz. Kaynarken bak tekrar yapayım C'yi. Kaynarken buradaki suyun üzerindeki basınç bir atmosferdi. E kaynarken bu suyun üzerindeki basınç sıfır virgül sekizdi. İşte kaynarken bu suyun buhar basıncı bire eşit.
Bu kaynarken sıfır virgül sekize eşit. E o zaman ikinin buhar basıncı birden ne olacak? Büyük olacak dostum. Gelelim şimdi örneklere. Saf K L M sıvılar için buhar basıncı sıcaklık grafiği aşağıdaki gibidir. Evet, bu tarz soru da çok çıkıyor. Buna göre demiş buhar basınçları büyükten küçüğe doğru sıralayınız demiş. Çekim kuvvetlerini de söylemiş. Ya şöyle yapacağız dostum. Sadece yukarıdan aşağı sıcaklığı sabit alacaksın. Aynı sıcaklığı aldığımız zaman bak aynı sıcaklıkta K'nın buhar basıncı burada. L'nin buhar basıncı burada. Bak M'nin buhar basıncı burada. Yani P K büyüktür P L, o da büyüktür P M oldu. Bak K'nın buhar basıncı büyüktür L'den, L'nin buhar basıncı büyüktür M'den oldu. Bu şekilde yapacaksın. Molekül arası çekim kuvvetleri büyükten küçüğe doğru sıralayınız demişiz. Ne demiştik? Çekim kuvvetleri, bak yazalım, Ç K artarsa buhar basıncı B B ne oluyordu? Azalıyordu. E demek ki o zaman çekim kuvveti en büyük olanın buhar basıncı en düşük olacak. O zaman demek ki M'nin çekim kuvvetleri neymiş? En büyükmüş L'den, L de büyükmüş K'dan, yani çekim kuvvetiyle buhar basıncı ters orantılı. Gelelim dostum örnek ikiye. Daha önce göstermiştim. Gösterdiğim şeyleri iyice pekiştirelim, kafamıza yatsın. Sabit sıcaklıkta piston aşağı itilip sabitlenirse, bak bu pistonu aşağı itip sabitliyoruz. Hangilerin gerçekleşmesi beklenmez? Şimdi suyun buhar basıncı artar demiş. E şimdi sıcaklık sabit. Şimdi buhar basıncı sordu ya, hemen yazıyorum. S Ç S. E şimdi sıcaklık sabit. E çekim kuvvetinden kastımız cins. O maddenin cinsi de değişmedi, sabit. İçine ben tuz şeker de atmadım. Yani safsızlık da yapmadım. Herhangi bir şey de yapmadım. O da sabit. O zaman S Ç S sabitse buhar basıncı ne olacak dostum? Böyle düşüneceksin. Buhar basıncı sabit artar demiş. Evet, bu ifade yanlış. Ha, beklenmez diyor. Bir, beklenmez. Sıvı molekülleri sayısı artar. E pistonu aşağı ittiğimiz zaman buradaki buharlar sıkışacak. Sıkışan buharlar sıvıya dönecek demiştik. Bak bu beklenir. Ben bunu şıkka almayacağım. Birim hacimdeki buhar sayısı değişmez. Evet, B B sabitse birim hacimdeki buhar sayısı sabittir. Bak tekrar söylüyorum. Buhar basıncı sabitse birim hacimdeki buhar sayısı değişmez. O da sabittir. Bak beklenmesi soruyor. E bu da beklenen bir durum. O zaman cevabımız suyun buhar basıncı artar ifadesi beklenmez, A şıkkı olacak. Gelelim örnek üçe. Yine karşılaştırma sorusu çok çıkar. Aşağıdaki kaplarda dört M ve iki M kütleli saf su örnekleri bulunmaktadır. Birisi deniz seviyesinde İstanbul'daymış, birisi Ağrı'daymış. Buna göre bu saf su örnekleri için buharlaşma hızı. He, hani buharlaşma hızını da bir pekiştirelim bak. E buharlaşma hızı dış basınçtan etkileniyordu. Hani Kenan yukarı çıkmıştı da böyle, değil mi? Böyle yüksek yukarı doğru çıkmıştı. Yukarıdan ona bir dış basınç gelmişti. Böyle bir yüksek bir basınç gelmişti. O zaman ne oldu? Yukarı çıktı, aşağı düşmüştü. Yani yukarıdan gelen dış basınç artarsa, yukarıdan gelen dış basınç artarsa o zaman yukarı çıkmak ne oluyor? Zor oluyordu. Yani buharlaşmayı etkiliyordu. Ama dış basınç unutma buhar basıncını etkilemiyordu. Onun için buradaki durumları bir inceleyelim. Buharlaşma hızına gelirsek bunun üzerindeki dış basınç çok fazladır. Bunun üzerindeki dış basınç bir atmosferdir. Şunun üzerindeki dış basınç sıfır virgül sekiz atmosferdir. İşte burada buharlaşma daha kolaydır. Burada buharlaşma daha zordur. Onun için buharlaşma hızı iki büyük bir yapacağız. E denge buhar basıncına gelelim.
Aynı sıcaklıkta, aynı sıvıda buhar basıncı aynıdır. Miktar önemli değildir. Bak S, Ç, S'ye bakalım. Şimdi sıcaklık ikisinde de T, T bak aynı. E Ç'den kastımız cins. E saf su, saf su aynı, bu da gitti. İçine tuz şeker attın mı? Atmadın. O zaman bunların üçü de değişmediyse B B ne olacak? Değişmeyecek. Demek ki birinci ile ikincinin buhar basıncı ne olacak? Eşit olacakmış. Gelelim dördüncü soruya. Bu da buharlaşmayla alakalı bir soru. Şöyle yapayım da. Evet, yan tarafta falan bir kapanma olmasın. Sıcaklıkları eşit olan özdeş kaplarda eşit hacimli X, Y sıvıları konuluyor. Bir süre sonra aynı ortamda kapların görünümü aşağıdaki gibi olmaktadır. Bunlardan hangileri doğrudur demiş. Ya şimdi eşit miktarda su, e, sıvıları koymuşsun. Sonra bir bakmışsın bir müddet sonra X az kalmış, Y çok kalmış. Demek ki X Y'den daha iyi buharlaşmış. O zaman ne dersin? X uçucu, Y dersin. Uçuculuk sorulur. Yani buharlaşma hızı büyükse uçuculuğu fazla oluyor. Ya da buhar basıncı büyükse uçuculuğu fazla oluyor. Evet, X sıvısı daha uçucudur. Daha çok uçmuş. Birinci ifade doğru. Y sıvısının kaynama noktası daha yüksektir. Evet, Y sıvısının kaynama noktası niye daha yüksektir? Çünkü Y sıvısında çekim kuvveti daha fazladır. Çekim kuvveti büyük olanın kaynaması zordur. Evet, bu ifade de nedir? Doğrudur. Aynı ortamda kaynarken buhar basınçları eşittir. Evet, aynı ortamda kaynıyorsa üzerlerindeki basınç eşit olduğundan, biliyorsun bak az önce söylemiştim. Kaynarken dış basınca bakıyoruz. Aynı ortamda dış basınç aynıdır. O zaman kaynarken bunların dış basıncı ne olacak? Aynı olacak. Bu ifade de doğrudur. Cevabımız ne olacak? bir, iki, üç olacak. Şu ifadeyi ayrıntısını inşallah kaynama noktasında, kaynama sırasındaki olaylarda sana daha iyi göstereceğim. Ama çekim kuvveti arttıkça bir sıvıyı kaynatmak ne olur? Zor olur. Bu şimdiden aklında kalsın. Gelelim beşinci soruya. Bu da karşılaştırma sorusu. Öğretmen arkadaşlarımız buhar basıncını karşılaştırmalarını yazılılarda sorabilirler. Dikkat edelim. Aşağıda verilen sıvıların aynı sıcaklıkta buhar basınçlarını karşılaştırınız. Yani aslında kaynama noktasından önce. Kaynamı, kaynamıyor bunlar. Bunu bileceğiz. Böyle aynı sıcaklıkta diyorsa zaten kaynama noktasından önce demektir. Şimdi dostum bak burada saf su var. Bunların hepsinin sıcaklığına ben T diyeyim. Sıcaklığı T olsun, T olsun. Hepsinin sıcaklığı aynı. E şimdi burada saf su var. E burada da saf su var. Sıcaklığı aynı. Bak az önce şurada söylemiştim. Saf su yani aynı sıvı sıcaklık aynı ise bunların buhar basınçları ne olacak? Aynı olacak. Yani bir ile üçün buhar basıncı birbirine eşit olacak. E gelelim buraya ikiye. ikide ne yapmışsın? İçine tuz eklemişsin. Safsızlık eklemişsin. Madde çözmüşsün. Çözdüğün madde çekim kuvvetlerini artırır. E çekim kuvveti artınca da buhar basıncı azalır. O zaman bir eşit üç olacak. E büyük kimden olacak? ikiden olacak. Cevabımız bu şekilde oluyor dostum. Evet dostum, burada dersimizi bitiriyoruz. Gelecek derste inşallah bir aksilik olmazsa kaynamayla viskoziteyi sana göstereceğim. Çok daha güzel olacak. Evet dostum, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi unutmayalım. Ben hep söylemeyi unutuyorum. Sen konuları tekrar et, iyi çalış, mutlaka öğreneceksin. Tekrar ettikçe, soru çözdükçe konular sağlamlaşır. Asla pes etmeyelim, asla vazgeçmeyelim. Seni seviyorum. Kolay gelsin dostum.